Say that the South African way is of direct dialogue with your enemies, with your foes, and we as Israel accept that. Established when Turkey has sent back Israeli ambassador, how can we maintain, try to resolve the current situation between Israel and Turkey, which we both, I think, hope it will be ended up soon. Thank you very much, Your Excellency.
The last question I'll ask the Prime Minister.
Şimdi tabii sağ olsun yorumlarıyla, sorusuyla önümü çok açtı. Bir defa şunu bilmenizi istiyorum. O tünellerden atom bombası geçmez. Nükleer silah geçmez. Fosfor bombaları geçmez. İsrail fosfor bombalarıyla Gazze'yi bombalamıştır. Bu bir kitle imha silahıdır. Ve kitle imha silahı kullanmak suçtur. Buna herhalde evet diyemezsiniz. O tünellerden geçse geçse ancak küçük çaplı silahlar geçebilir. Tüfek geçer. Bunlar geçer. Ama oradan tank, top bunlar geçmez değil mi? Ama Gazze tanklarla, toplarla kuşatıldı. Ve bir taraftan da fosfor bombaları atıldı. Birleşmiş Milletler'in binalarını bile bombaladınız. İsrail bunu da yaptı. Ve hiçbir zaman bende atom bombası var diyemiyor, sessiz kalıyor. Ama İran'da atom bombası var diye herkes İran'a saldırıyor. Bu nasıl adalet? Ben şu anda İsrail'i de çevresi için, bölge için tehdit unsuru olarak görüyorum. Çünkü kendisinde atom bombası var. Ve bütün bunların yanında İsrail şu anda işgalci durumundadır. Ve İsrail devlet terörü uygulamaktadır bölgede. Bu devlet terörü uygulaması süreci yeni değildir. Ve ben soruyorum, madem Gazze'den, Filistin'den roketler atılmış, bunu ben Sayın Olmert'e de sordum. Diğer İsraillilere de görüştüğümde sordum. Dedim kaç tane İsrailli öldü söyler misiniz? Bize cevap veremediler. Ama biz 7'den 70'e on binlerce Filistinlinin, Gazze'linin o bölgede İsrail'in bu bombaları karşısında öldürüldüğünü çok iyi biliyoruz. Ve bunun acımasızca yapıldığını biliyoruz. Ve işte bölgede en önemli dostu Türkiye'ydi ve şu anda Türkiye'yi kaybetti. Niye kaybetti? Bu yaklaşımları sebebiyle kaybetti.
Ve böylece zaten bölgede kendini yalnızlığa itmiş durumda. O toprakların, o arazilerin sahibi İsrail değildir. O arazilerin sahibi Filistinlilerdir. Siz şu anda Güney Afrika'da hür yaşıyorsunuz. Rahat yaşıyorsunuz. Huzurlu yaşıyorsunuz. Ama Filistinli kendi topraklarında bu huzuru bulamıyor. Bu huzur onlar için yok. Siz şu anda Güney Afrika'da hür yaşıyorsunuz. Rahat yaşıyorsunuz. Huzurlu yaşıyorsunuz. Ama Filistinli kendi topraklarında bu huzuru bulamıyor. Bu huzur onlar için yok.